Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda Toca Life World'daki yemek tarifleri videosu part 2 yapacağım. Part 1'i yapmıştım. Bir de istekler üzerine part 2'yi de yapmayı düşündüm. Aslında yapmayı düşünüyordum. Ama sizin isteklerinizin gelmesi beni mutlu etti. Evet arkadaşlar, şimdi part 2 yapacağım. Burada yemek tarifleri olacak da ben az önce yemek tariflerini ayarlamakla uğraştım bayağı. Ama şimdi videoyu çekiyorum. Bu arada niye burada bunlar var derseniz sonra açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi ilk başta ilk tarifimize geçelim. Ay, karakterimi çıkarmayı unutmuşum arkadaşlar, özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi yapalım. Evet, burada bir makarna var. Burada da bir peynir var arkadaşlar. Bunları birleştirince peynirli bir makarna oluyor arkadaşlar. Bence güzel arkadaşlar. Neyse, evet. Şimdi diğer tarifimize geçelim. Burada hamburger ekmeği ve peyniri birleştirdiğinizde arkadaşlar bir tane hamburger oluşuyor. Böyle. Aslında ben bir önceki videoda da hamburger yapmıştım da arkadaşlar. Bu daha farklı bir hamburger. Gördüğünüz üzere içine daha farklı malzemeler var. Burada da bir pırasa ya da yeşil soğan. Arkadaşlar neydi ya? Unuttum. Neyse, evet, burada da patatesi birleştirdiğimizde böyle bir püre mi? Bir şey oluşuyor arkadaşlar. Tam ne olduğunu ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sushi'lere geldik son olarak. Evet, burada rice, yani kısacası anlayacağınız gibi pirinç. Evet. Bir tane balık ve pirinci birleştirdiğimizde sushi oluşuyor. Aslında ben sushi sevmem arkadaşlar da video için çekiyorum. Evet, burada da bir karides var. Karides de sevmem. Aslında denemedim. <laughs> Neyse. Şimdi pirinçle birleştiriyoruz. Ve başka bir... Ay, ismini unuttum. Ha, tamam. Sushi oluşuyor arkadaşlar. Heyecanlıyım arkadaşlar. Bu videoda denemelerini de yaptım 2-3 kere. Başlıkta zorlandım bayağı bir. Başlık zordu. <laughs> Burada 3 tane koydum arkadaşlar. Nedenini size göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunu ilk ile yapsanız, yani bir tane yumurta alıyorsunuz. Evet, pirinçle birleştiğinizde böyle bir sushi oluşuyor. Bu arada arkadaşlar buradaki yumurtanın rengi önemli değil. Az önceki koyuydu. Şu açık örneğin, ikincisi şu açık. Bu işte yani orta ton. Yani hepsini yapsanız aynı. Bakın. Yine aynı. Yine aynı. Evet arkadaşlar. Şimdi benim karakterime. Evet.
Bu arada yani açık renkli yumurta ya da koyu renkli yumurta olması önemli değil. Sadece yumurta olması <laughs> önemli. Onun yerine peynir yaparsanız olmuyor. Ben denedim az önce, tarifleri unutmuştum. Kafam karıştı. Sonra tarif deneye deneye buldum. Ve her videomda 6 tane tarif yapıyorum. Evet, böyle kalsın. Burada da pasta tariflerinde. Bu da part 1'de yaptığım yiyecekler. Gördüğünüz üzere bakın böyle. Burada da hamburger var böyle arkadaşlar. Evet, şimdi bunları bu rafa dizelim. Bir önceki videomda dizmemiştim ama bu videomda dizmeyi düşündüm. Evet, şimdi dizelim. Çok yakın diziyorum bu rafa sığsınlar diye. Sığacak gibi duruyor. Ay, sonuncusu sığmadı gibi. Neyse, o da böyle olsun. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.